Okuyamazsınız. Ben okurum, sen okuyamazsın. Onun kitabı değil, sana uymaz. Babana bile ağır gelebilir.
Başka toplumlar bize öykünmeli, bizi değerli bulmalı ve bizden kazanım elde etmeli. Çünkü dünyaya merhamet, şefkat ve medeniyet sunmuş güçlü imparatorlukların evlatlarıyız biz, Anadolu coğrafyasının evlatları olarak. Bir ülkeyiz çünkü.
En önde bir kız düşünün. Suresi yok edilmiş. Bir köleye dönüşmüş. Bir robota dönüşmüş. Nasıl bir reaksiyon gösterir? En azından bir durur. Siz Oysa ki bir insanın bir miladi çizgi koyalım şuraya.
Kalıyor çok az bir topluluk nice topluluğa galip gelmiştir diyor. Bazı müfessirlerin dediğine göre kalanların sayısı üç yüz on, üç yüz on bir, on iki, yani Bedir'deki muhacir şeylerin sayısı kadar. Bedir'de savaşanların sayısı kadar. Ve zaten bu olay Bedir üzerine inmiştir.
Davetlidir. Konya Kitap
Bu seneki kitap fuarını çocuğumuz için geldik. Daha çok bebeklere, çocuklara yönelik kitapları seçmeye çalışıyoruz. Her sene geldiğimiz için memnunuz.
Kitap günleri sık sık olursa bence daha güzel olur. Bizim için de farklı bir e, havası var çünkü. Kitapların arasında gezmek hem kitap okuma alışkanlığı sağlıyor hem de e, baktıkça okuyasımız geliyor.
Kesinlikle sosyalleşme ortamı oluşturuyor insanlara, kültürel değerleri paylaşma ortamı oluşturuyor aynı zamanda. Çünkü bir sürü kitabı bir arada görme ve indirimli alma fırsatı sunuyor burası bize. O yüzden faydalı geçiyor yani kitap günleri.
Macera yazarlarını aldım. Karışık kitabı mesela, eğlenceli ve macera öneririm o kitapları da.
Güzel, e, iyi bir etkinlik yani kitap okumayı da seven insanlar için özellikle.
İlerleyen günlerde belki ailemle tekrar gelirim. Çünkü alamadığım kitaplar var. <laughs>
Yani keyifliydi, çok eğlenceliydi. Ee, biz okulca geldik. Arkadaşlarımla çok eğlendim. Kitap aldım. Ee,